Merhaba arkadaşlar. Kombinizde sıcak su akmıyorsa ya da kesik kesik akıyorsa sorun plakalı eşanjörün kireçlenme söz konusu olabilir. Size bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Sadece bu bir teknik bilgidir. İşten anlamayanlar lütfen müdahale etmesin çünkü risk taşıyor, biraz tehlikeli, patlaması olasılığı bir durum olmasın diye. Yani videonun konusu şu: siz plakalı eşanjörün kireçlenmiş olabilme ihtimalini ustayı çağırıp temizletsin diye söyleyebilirsiniz. Bu videomun amacı tamamen bilgilendirme amaçlı. Sizi bilgilendirmek için videoyu çekiyorum. İlk başta sigortamızı indiriyoruz emniyet amaçlı. Sonra gaz vanamızı kapatıyoruz. Kombinin içindeki suyu boşaltıyoruz. Kombinin içerisindeki suyu boşalttıktan sonra alyanla plakalı eşanjörü söküyoruz. Eşanjörü söktükten sonra çaydanlıkları temizlediğimiz porçöz suyuyla içerisine döküyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi bayağı temizlenmiştir. Plakalı eşanjörü bu şekilde döküyoruz.
Kurê xwe serkemiş.
Temizleme işlemini bitirdikten sonra plakalı eşanjörü nasıl söktüysek aynı şekilde geri takıyoruz. Yani tam tersini takıyoruz bu şekilde. Oklar yukarıya doğru bakacak şekilde takıyoruz. Vidayı sıkarken çok sıkmıyoruz. Çünkü içeriden bombeleme yaparsa su kaçağı sebebiyet verecektir. Bir elimle videoyu çekerken bir elimle montajını yapamıyorum. Bu videomun tamamen bilgi amaçlı olduğunu söylemiştim size. Böyle videoların devamı için videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.